Merhaba sevgili arkadaşlarım, dostlarım. Bugün 1 kilo çileğim vardı. Kahvaltılık, yemelik çilek reçeli yapayım dedim. Onu da yaparken sizinle paylaşmak istedim. Şimdi çileğimi temizledim, ayıkladım, hazırladım. Üzerine yarım su bardağı şeker koyuyorum. Birazcık bekleteceğim. Sonraki aşamada görüşmek üzere. Üzerine yarım su bardağı, çay bardağı su koydum. Şimdi kaynamasını bekliyoruz. Gerekirse tamamını koyacağım. Gerekmezse yarım çay bardağıyla devam edeceğim. Sevgili takipçilerim, reçelimiz kaynamaya başladı. 1 kilo çileğime yarım su bardağı şeker koydum. Yarım çay bardağı su koydum ve üzerini kaynamaya bıraktım. Şu anda kaynıyor. Reçelimiz olmak üzere. Suya ihtiyaç yok. Yarım çay bardağı su yeterli. Kaynayınca, reçelim yapılınca tekrar görüşeceğiz. Reçelimiz kaynamaya başladı. İçine şöyle yarım limon koyuyorum. Bir parça. O da güzel kıvamına alsın diye. Şöyle bak ne güzel oluyor. Suyu da güzel güzel olmaya başladı. Kıvamını yavaş yavaş almaya başladı. Pişince görüşeceğiz arkadaşlar. Merhaba sevgili takipçilerim. Tekrar görüştük. Reçelimiz kaynadı. Pişmek üzere. Biraz sonra iyice pişince 5-6 dakikaya kadar pişer. 5-6 dakika sonra pişince servis olarak göstereceğim sizlere. Reçelimiz pişti sevgili takipçilerim. Allah nasip ederse yarın sabah kahvaltısına hazır. Görüşmek üzere başka videolarda.